Herkese selam. Bugün sabah erken kalkıp yemek hazırlamaya başladım. 3 saatimi alan patates kızartması ve ben. Saat 7'de başladım ama neredeyse 11'de bitecek herhalde. Yeni patateslerimizi koyuyorum. Evet. 4 kişi olmamıza rağmen ben birazcık fazla yapmış olabilirim. Masayı gösteriyorum. Yani çok kişi olmadığımız için bu kadar. Çok lezzetli bizim için. Ekmeklerimiz de taptaze. Dışarımızın havası mükemmel. Gördüğünüz üzere saat 10, 11'e geliyor. Zaman çok hızlı geçiyor. Of, bir de içecek koyayım. Çünkü çocuklar için yani bu. Bizim için bu. Evet. Şu an kardeşime ve kendime koyuyorum. Efekt çok doğru çekmemiş olabilir. Böyle sıkıntılar olabilir. Sıkıntı değil. Sıkıntı yok. Ben çok mutluyum ama her halimle. Evet, görüyorsunuz. Şimdi dışarı çıktım çiçekleri göstermek için. Terliklerim, içecekler. <laughs> Neden gösterdiysem anlamadım ben de. Neyse. İşte ketçap, mayonez. Yani mayonez değil, başka bir sos da. Öyle işte. Evet, kapattım kapağını. Hadi görüşürüz. Öp.